Diyarbakır'da altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezi depremlerde dört yüz on bir kişinin hayatını kaybetti. Yıkılan altı binayla ilgili devam eden soruşturma için kapsamlı bilirkişi raporu hazırlanacak. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kentte depremde yıkılan binalardaki kusurların tespitine ilişkin başlattığı soruşturma, Deprem Soruşturma Bürosu'nda görevli bir Cumhuriyet Başsavcısı vekili ve üç savcı tarafından sürdürülüyor. Savcılık Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Bölümü mensuplarından oluşturulan bilirkişi heyetinin hazırladığı raporun yanı sıra İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğü'nden de kapsamlı bir rapor için bilirkişi heyeti talep etti. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğü'ne gönderdiği yazıda binaların yıkılmasında sorumluluğu olanların tespitine yönelik soruşturmalarımızda mevzuat hükümleri dikkate alınmak suretiyle inceleme yapılması, binanın yıkılmasında etkili olan yapı, inşaat faaliyetleri gibi hususların tespiti, binanın yapısında sonradan yapılan ve yıkıma etkisi olan değişikliklerin tespiti hususunda inceleme yapılacak, bilimsel delillerin, verilerin tespit edilmesi, tespit edilen hususların binanın yıkılmasındaki faktörleri ve yaşanan can kayıplarıyla yaralanmalara etkisi konularında tutuklu sayısı da dikkate alınarak makul olan ve en kısa sürede ayrıntılı bilirkişi raporu düzenlenmesi için rektörlüğünüz tarafından yeteri kadar alanda uzman kişilerden oluşan bilirkişi heyetinin oluşturularak görevlendirilmesi talep olunur ifadeleri yer aldı. Talep üzerine dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğü tarafından görevlendirilen altı kişilik bilirkişi heyeti kente gelerek soruşturma savcıları ve avukatlar eşliğinde depremde yıkılan altı binanın enkazından numune aldı. Olay yerinde keşif yaptı ve incelemelerde bulundu. Heyetin soruşturma için hazırlayacağı kapsamlı bilirkişi raporu Diyarbakır'daki soruşturma dosyasına eklenecek.